Evet, yeni meklikle sizlerleyiz.
Evet, yeni bir etkinliğimiz var. Çınar'ın şimdi bileklerine ver ellerini anneciğim. Bant yapıştıracağız. Çınar doğa bilekliği yapacak kendine. Makasla kes annem onu.
Keseyim.
Kes anneciğim. Anneannen yardım etsin sana.
Burada.
Evet, bekle.
Tamam.
Şimdi ver bileğini anneanneye. Evet, şimdi diğer bileğine de bekle.
Bunları.
Evet, iki bileğine de bant yapıştırdık. Şimdi Çınar ne yapacağını biliyorsun, değil mi? Çınar başla bakalım, bilekliğini oluştur. O olmaz herhalde Çınar.
Gel ve tamam. Bu ne? Bir de bunu.
Diğerini de yapabilirsin.
Bir de bu çıkmadı.
Bakayım bir. Evet, diğerini de yapabilirsin. Bakayım. Evet, çok güzel oldu.
Yerine de yapıştıracağım.
Devam. Çınar bir tane de ben yapabilir miyim? Getir bakalım. Wow.
Ben bu çiçek senin için.
Teşekkür ederim anneciğim. Bu çiçek de benim içinmiş. Gel, bir tane daha burada var. Bak, bu da renkli bir çiçek.
Evet.
Bunu da yapıştırabiliriz buraya. Bir dakika.
Evet.
Evet. Başka bir şeyler de yapıştırabilirsin Çınar'cığım.
Başka bir çiçek de yapıştıracağım.
Evet.
Bu var.
Bu doğa bilekliği oldu. Getir bakayım anneciğim bir. Bakayım. Wow, çok güzel oldu bilekliğin.
<laughs>
Ay düştü. Çok güzel oldu anneciğim.
Evet. Haber bilekliği.
Bu-
Haber verme bilekliği.
Anlamadım.
Haber haber verme bilekliği.
Haber verme bilekliğimi. Bence diğer kolundakine de yapabilirsin.
Yok.
Evet, diğer kolundakine yapıştır. Çok güzel oldu. Düştü. Düştü. O ne?
Balon.
Ay çok güzel oldu. Bir tane şuna ben yapıştırmak istiyorum Çınar. Bir dakika, dönder, dönder, dönder. Evet.
Anne. Şunun tadına baksana.
Aa, o yenmez, yenmez Çınar. Çınar yenmez anneciğim o.
Tadı çok iyi.
Tadı kötüdür, zehirlenirsin. <laughs> Ne oldu, zehirlendin mi?
Anne hazır.
Bakayım. Evet, bu doğa bilekliklerimiz oldu. Siz de deneyebilirsiniz bunu. Çok güzel bir aktivite değil mi anneciğim?
Evet.
Eğlendin mi?
Eğlendim.
Çok güzel oldu. Bravo sana.